Benim bu bilançolarda gördüğüm şey şu oldu. Mesela havacılıkta T A V'da e, yavaş yavaş sanki bir hikaye oluşuyor gibi. Yani e, yer hizmetleri ve hava limanlarında. Hı hı. O mesela iki bin yirmi altı için o daha çok tercih ederdim. Öbür türlü bunun yanında otomotivde, evet otomotiv biraz böyle daha hala bir durgun bir sektör ama Tofaş araç üretim bazında bir hikaye yaratıyor gibi duruyor. İyi de bir yükselişi de oldu aslında ama oradaki düşüşler sanki oralarda bir fırsatım olur gibi dururdum. Enka İnşaat tamamen istikrarlı bir bilanço yapısı ve aldığı yeni işler itibariyle mesela kendi şeyimde olurdu, portföy yapımda olurdu diye tahmin ediyorum. Ee, Aksa Enerji'de kısa zamanda bir analiz toplantısı yapıldı ve iddialı bir üç, üç yıllık hedef verildi orada. Ee, o, o mesela yani orada e, tabii Aksa yalnız geçen hafta, geçen ay yüzde ellilerin üzerinde bir yükseliş yaptı. O tarafta mesela bir düşüşü yine eklemek için bir fırsat olarak izlerdim diye tahmin ediyorum.
Bekleyebiliriz.
Yine tabii çok güçlü nakit akışı olan BİM ya da Migros'ta e, ben daha çok Migros'un biraz daha ucuz olduğunu düşünen bir, bir, bir taraftayım. O tarafta olurdum diye düşünüyorum. Sektörel olaraksa bu bilançolarda yine mesela sigorta sektörü ve li, yani leasinglerde orada net hani net bir sektör çıkıyor mu diye bir soru sorarsan bu, bu işte iki sektör çıkıyor zaten ortaya. Onun haricinde hani diğer yerlerde şu sektör çok iyi diye bir e, yorum yapamıyorsun. O sektörün içinde iyi de var, kötüler de var. E, ama net iki sektör olarak da bunlar çıktı.
Genel olarak iyi onlar.
Yani hayat sigortası kısmı iyi gidiyor büyüme anlamında. Mesela oradan bir payım olurdu diye tahmin ediyorum yani.
Güzel bir portföy oluştu.
<laughs> Evet.
<laughs> İzleyicilerim not almıştır diye düşünüyorum. Şimdi peki dövizi yatırım aracı olarak nasıl görüyorsun? Altın sepette bulundururum dedin.
Evet.
Altınla ilgili beklentini de alayım. Hem döviz hem altın.
Yani döviz bence bir yatırım aracı değildir.
Hı hı.
Ee, döviz hani korunma amacıyla e, Türk insanının hani yıllardan beri e, genetiğinde olan bir şey aslında. O yüzden hani döviz yatırım aracı değildir ve uzun vadede dövizden çok daha iyi getiri sağlayan pek çok enstrüman var. En başta da hisse senedidir. Yani onu ifade edeyim. Hani hikayesi olan, büyüyen, iyi yönetilen bir şirketin varsa uzun vadede dövizden çok çok yukarıda getiriler elde edersin. İstatistikler var. Herkes açsın, baksın zaten. Bunlar net. Yani iki sene endeks yükselmedi diye bu, bu gerçek yok olmaz. Yani iki sene sonra belki de çok daha bambaşka bir yerlerde de olabilirsin. Altında Çok az zaten ben ayırırdım olsam.
Yüzde yirmi demiştin az önce.
E, altında bence hani atı alan Üsküdar'ı bir geçti. Yani o ana hareket oldu bitti. Orada para e, alan, parasını yapan yaptı bence. Yani e, bundan
beş bin dolar olabilir yönünde iki bin yirmi altı raporları var Tuncay.
e, var çünkü halen daha enflasyon şey merkez bankalarının e, alımları var.
Tabii.
Devam ediyorlar. Öbür yandan dolar endeksi burada çok önemli. Yüzün üzerine çıkan bir dolar endeksi olursa eğer, tabii bu bunun anlamı şu demek, yani A B D dolarının e, dünyada güçlenmesi anlamına geliyor. Bu, bu, buna sebep olan bir gelişme eğer olursa yalnız altın biraz yalan falan olabilir. Yani öyle çok çok şeyler olabilir.
Var mı öyle bir beklentin? Dolar endeksini yükseltecek bir...
Şu ana kadar baktığım incelemelerde hani çok önemli bir e, net bir şey yok ortada. Ama doların çok fazla zayıflamasına da yönelik bir şey yok ortada. Muhtemelen ben ons altında e, dört binler seviyesinde yer yer üç bin sekiz yüz ellilere doğru inişler olursa bir fırsattır. dört bin üç yüzlere doğru bir çıkışlar olursa da satım için bir fırsattır.
Şimdi şu anda herhalde dört bin iki yüz lira yakın.
O gözle bakıyorum.
Bugün dört bin yüz doksan oralarda.
Aşağı yukarı oralarda olabilir. En, en son dört bin yüz on üç mü yükselmiş mesela.
dört bin yüz on üç.
O son bir iki gündür yukarı doğru hareket ediyor.
Evet, bugün yukarıda.
Ee, yani ana hareketin olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra altında öyle çok güçlü, yüzde yüzlere varan yine bir hareket olacağını şu aşamada çok fazla zannetmiyorum.
E, hisse senetlerini çok yakından izlediğin için e, A B D tarafını sormak istiyorum. En çok konuşulan konulardan bir tanesi teknoloji tarafındaki işte balon endişesi.
Tabii.
E, o da biraz satış baskısı.
Bugün de Nvidia var. Evet.
Evet, Nvidia'nın da bilançosu gelecek. Sen orada nasıl görürsün teknoloji tarafını?
Ya ben şimdi tabii ki inceliyorum o tarafı.
Hı.
Ee, bu arada tabii es, e, şey, şimdi Nvidia tabii çok, Nvidia çok enteresan bir firma. Yani e, brüt kâr marjı yüzde yetmişlerde olan bir firma. Net kâr marjı yüzde ellilerde olan bir firma.
Yatırımlarını arttırıyor, büyüyor.
Öz sermaye karlılığı yüzde yüz altılarda, yüzde yüzlerin üzerinde bir firma. F K rasyosu şu anda elli elli dört arası zannedersem. Son üç yıldır e, ciro yüz, dolar bazında yüzde kırkla elli arasında hep arttı. Net kar tabii daha e, agresif artışlar var. Analistlerin gelecek üç yıla yönelik beklentilerinde de yine cironun dolar bazında yüzde kırkla yani elli arası, daha çok kırklarda yine bu büyümenin devam edeceği yönünde. E, şimdi e, büyüme bu hızda devam ederse Ee, Nvidia için sıkıntı yok. Ee, elli F K ödemeye razı olursun. Eğer bir yıl sonra da yine yüzde elli artacaksa karım, elli F K'yı ödersin mesela. Şu ana kadar da zaten o şekilde bu geldi. Ama eğer büyümede düşeceği yönünde algılar oluşursa, şirketten o şekilde mesajlar oluşursa, o zaman işte bir sıkıntı falan orada yani olabilir. elli F K artık e, çok yüksek olabilir. Onu biraz daha böyle böyle otuzlara falan böyle indirebilirler. İşte o, o esnada satışlar biraz sert yani olabilir falan. Bunu biraz bir gözlemlemekte yarar var. Ben realizasyon, yani olsa olsa bir realizasyon olacağını düşünüyorum. O realizasyonun da güzel, evet şu ankini de öyle görüyorum.
Şu anki hareketi de öyle görüyorsunuz.
Olsa olsa ve onun da bir fırsat vereceğini düşünüyorum. Çünkü bu işin öyle bıçak gibi kesilmesi çok zor yani. Nvidia'nın satışları yap falan, dünyada bir, bir, bir talep var yani. Çok güçlü bir satış geliri var, önemli yatırımlar var. Ee, bu rüzgar biraz daha devam yani şey yapacağız, edecektir.
Hı hı.
O nedenle hani bu iş öyle hemen ara düzeltme olarak şey yapıyorum.
O bir ara, ara düzeltme olarak o zaman görüyorsunuz.
Yani bir nokta yirmi beş e, dolar gibi hisse başı üçüncü çeyrekte kar beklentisi var. Bundan önceki bir nokta sıfır dörttü.
Hı hı.
bir yirmi beşe arttırıyor. Bakın yani bir çeyrekten bir çeyreğe bile karda yüzde yirmi yirmi beş gibi bir artış öngörülüyor.
Hı hı.
Yalnız tabii bunun altında bir kar gelirse bugün S and P endeksinde, pardon bugün değil, ertesi gün S and P endeksinde Nasdaq'ın çekeceği var yani, onu da söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederim Tuncay değerlendirmeler için.
Çok sağ ol.
Tuncay Turşucu Araştırma ve Danışmanlık Kurucusu Tuncay Turşucu benimle birlikteydi değerli izleyiciler. Ekonomi sohbetlerinin sonuna geldik. Yarın saat on dörtte Kazandıran Strateji ile tekrar birlikteyiz. Hoşçakalın.